Artık HES kodu yerine aşı kartı sorgulaması yapılacak. Nevşehirli vatandaşlarımıza sorduk. Bakalım neler söylediler. Birazdan ekranlarınızda.
Var abi.
Artık HES kodu yerine aşı kartı sorulacak. Bilginiz var mı bu konuda?
Yo, daha yeni duydum abi sizden.
Aşı kartı AVM, lokanta, restoran gibi girmek için aşı kartı gerekiyor. HES kodu sorulmayacak artık.
Ya bence saçma abi bu zamana kadar yapmayıp da şimdi yapmaları. Zaten vakalar gittikçe artıyor yani değişen bir şey olacağını sanmıyorum ben.
Bu aşıya teşvik için bir uygulama olarak öngörülüyor.
Ya abi doğru tabii de. Yani bana göre saçma.
Peki siz efendim?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Aşınız oldunuz mu? HES kodundan aşı kartınızı indirdiniz mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Daha iyi olur bu arada.
AVM, restoran, kafelere artık HES koduyla değil aşı kartıyla girilecek.
Daha pratik olur HES kodu yerde.
Siz aşınız oldunuz mu?
Evet, oldum.
Kaç tane efendim?
İki. İki doz.
Siz ne demek istersiniz?
Bence de daha mantıklı çünkü insanlar aşı olmuyor. Genelde aşıya karşı oluyorlar. Ve aşı olmayan insanların hayatları kısıtlandırılması bence daha mantıklı.
Hiçbir fikrimiz yok. Daha önceden bende HES kodu var. HES koduyla ilgili cep telefonumda da var. Onunla ilgili sorgulama yaptıklarında cep telefonumdan girip yapıyor. Ama öbür türlü aşı kartıyla ilgili daha ben yeni duymadım. İlk defa sizden <laughs> duyuyorum. Öyle mi olacakmış?
Evet, aşı olmuş muydunuz?
Evet, aşı oldum. 2 tane BioNTech vurunduk.
Artık o HES kodu uygulamasından aşı kartı bölümü var. Oradan o uygulamayı indireceksiniz.
Yani aşılanmayacak kimse kalmayacak, öyle mi? Onu mu istiyor devlet?
Aşıya teşvik amaçlı.
Şimdi hani anayasada belli bir madde vardı. İsteyen istediği şekilde yapabilirdi. Vurunlu vurulmazdı. Bu nasıl oluyor o zaman? Nasıl izahat edeceğiz? Nasıl olacak bu iş? Yani anayasada isteyen istediği gibi kendine vurdurabilir veya vurduramaz diye şey vardı. Böyle sen kısıtlarsan, onu zorlamaya şey yaparsan bu nasıl olacak? Olur mu öyle bir şey? Vurdurmak istemiyor, vurdurmasın. Veya aşılı olan hani bulaştırıyorsa bana yine bir şey olmayacak. O zaman kendileri düşünsün. Vurdurmayan. Niye sen onu zorluyorsun? Öyle değil mi? Şimdi sen aşılıyken ben şimdi aşımı vuruldum, yanlış anlaşılmasın. Ben aşımı vuruldum. O zaman beni neyden koruyacaksın? Hani ben bir şey olmuyordu ya bana aşı vurulunca. O aşısızlar düşünsün. Eğer ben taşıyıcıysam o düşünsün. Bense beni neyden koruyorsun o zaman? Niye insanları zorla aşıya ondan sonra şey yapıyorsunuz? Yani bu işin içinde biraz bit yeniği var da tam manasıyla işte bir 10-15 sene sonra çıkacak gibi geliyor bana. Teşekkür ediyorum.
Aslında güzel bir şey. HES kodu kadar aşı kartı da çok önemli. Çünkü insanların sağlığı çok önemli. O yüzden yani güzel bir şey.
Abi ben bir şey söyleyemem ya.
Aşınız olmuş muydunuz?
Oldum.
İkinciyi de oldum. Öyle bekliyorum yani.
Artık AVM'ye, restoranda, kafeye aşı kartla olana girebilecek.
Ha, aşı kartla.
Evet.
Ha, onu daha hiç duymadım valla ya. İlk defa duydum şu an.
Dün uygulamaya başlanacağı söylendi.
Ha. Ya daha çıkartmadım ama gerek yok aslında. Yani HES koduyla da giriliyor. Ne alaka?
İyi bir şey. Aşı olmayan hiçbir yere giremez.
Aşınız olmuş muydunuz?
Oldum. Onların ceremesini çekiyor. Aşı olmayan hiçbir yere giremezsin, hiçbir de işini göremezsin. Ki aşı olsunlar.
Ne söyleyeyim, hayırlıysa olsun. Hangisi hayırlıysa olsun.
Aşı olmuş muydunuz?
Oldum, evet.
Artık AVM'ye, restoranta, kafeye aşısı olmayan giremeyecek.
He. Öyle mi? Ay, gelinim olmadı da ondan söylüyorum ay diye. O da markete manava hiçbir yere gitmiyor zaten.
Aşı kartı mı? Çok iyi olur. Çok iyi olur. Herkes alsın yani. Tavsiye ederim yani.
Şu an için aşısı olmayan AVM'ye, restoranta, kafelere falan giremeyecek.
Giremezsin daha iyi. Girmesin. Aşısız olanları koymasınlar. Mesela toplu taşıma ne binmesinler, binemesinler. Gerçek diyorum bak hepimizin için. Bunlar hep bizim babalarımız alıyor. Vatandaşın babaları da alıyor. Niye biz aşı vuruluyor da onlar vurulmuyor, inanmıyorlar? Değil mi? Söyleyeceklerim bunlar. Herkes aşısını yaptırsın yani. Yaptırmayanlar yasal işlemleri yapsınlar.
Bir şey diyemiyorum ki, halk ne istiyorsa veya onu yapabilir yani, her insanın bir özgürlüğü vardır da gerisinde bakan biliyor herhalde yani bunu. Devlet edecek, ayarlayacak her şeyi.
Aşı olmalarını temenni ederim her kişiye.
Niye HES kodu daha iyi değil mi?
İşte AVM, kafe, restoranlara artık aşı kartı olmayanlar giremeyecek.
Bence iyi bir uygulama, çok iyi. Olması gereken o. Başka türlü önüne geçemez zaten bu iş. Yani halkımız da biraz duyarlı olması lazım bu konuda.
Yani insanlarımız aşı olsun diyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Ben üçünü de oldum mesela. Ben 51 yaşındayım, üçünü de oldum.
Bence gayet olumlu bir şey. Çünkü aşılama yani günümüzde önemli olduğu için gayet iyi yani. Öyle.
Artık AVM'ye, kafeye, restoranlara aşı kartı olmayanlar giremeyecek.
Yani aşılı olan insanlar bir tık daha önde olduğu için bence gayet önemli bir güzel uygulama.
Vallahi yapılsa iyi olur. En güzel o. Aç kart değil mi?
Aşı kartı.
Aşı kartı.
Evet.
Bence aşı kartı bir şeyde olması lazım. Yani yine telefonda olması lazım. Yoksa HES kodu zaten telefonda şey yapılıyor.
Gösteriyor. Fark etmez yani, ikisi de aynı şeyde. Ben aynı zamanda Bayburt Verem Savaşı Derneği Başkanı. İkisi de aynı anlama gelir. Yani aşı vurulmak önemli. Sonuçta aşı hastalıktan koruyor. Aşısız yani hiçbir şey olmaz. Mesela bu.
Artık AVM'ye, kafeye ve restoranlara aşı kartı olmayanlar giremeyecek.
Bence en güzel o. Hatta aşı yapılmayanlara uygulama yapmalar daha yerinde. Yani aşı niye yaptırmıyorsun? Bu işte hastalıktan kurtulmanın tek şeyi aşı. Başka yapacak bir şey yok.
Vallahi bizim Türkiye'nin ne yaptığını hiç bilemiyor ki.
Aşıya teşvik amaçlı aşı kartı zorunluluğu getiriliyor.
İyi yaparlar. Bu hastalıktan kurtulmak için şimdi görüyorsunuz yani milleti, 10 kişide maske varsa 100 kişide maske yok. Onların kullanmadığı şeylerde cezasını biz doğru normal vatandaşlar çekiyor. Çünkü bir yere girerken, şimdi ben Kayseri'ye gidip geliyorum, hemen telefonda bir yere girerken HES kodun varsa içeri alıyor. HES kodun yoksa içeri almıyorlar. Kime ne diyecek? Yararlı olur inşallah.
İşte artık HES kodu yerine aşı kartı zorunluluğu geliyor. Aşısı olmayanlar AVM, restoran, kafeler gibi yerlere giremeyecekler. Şimdilik bu şekilde başlıyor.
İnşallah. İnşallah. İnşallah başarılı olur.
Güzel bir şey. O aşı olup olmayanı ortaya çıkar. Bilinir yani. Güzel bir şey.
Bakanımız ne derse o diyelim. Yani onlar öyle uygun gördüyse <laughs> öyle olur diyeyim.
Yani artık AVM'ye, restoranta, kafeye aşı olmadıysanız giremeyeceksiniz. Aşı kartınızı göstermek zorundasınız.
Aşı olmak şart yani. Aslında gerçekten de iyi bir şey getirilmiş insanlar için. Olmayanlar için gerçekten güzel bir şey bu.